Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle C S G O'da kutu açacağız. Bugün yanımda kanalın sahibi olan Hakkı ve arkadaşımız olan Emrecan var. Hoş geldiniz beyler.
Sağ ol.
Hoş bulduk.
Ekranı görüyorsunuz değil mi?
Aynen görüyoruz.
Ediyoruz abi.
Kanki tam bir tane anahtarımız var. Bir tane de kutu açacağız. Ne düşünüyorsunuz? İlk önce düşüncelerinizi alalım.
Abi pala kasasına gömecek.
Kanka baş.
Baş mı? Ben bak güveniyorum.
Bence baş Ben Berkay'ın şansına güveniyorum aga.
Cenabetim ama güveniyorum. Bak.
Yok ben güvenmiyorum. <laughs> Kuru.
Aç de. Bakın dua beyler, dua okuyun beyler.
Aç lan hadi.
Allah için cenabet misiniz?
Hayır.
Yok kanka sen canım.
Ben cenabet. Hakkı cenabet değilse dua okusun Hakkı.
El, Elhamdülillahi Rabbil alemin. Dur başlama. Bismillahirrahmanirrahim.
Eller havada tutalım.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Veleddâlin amin. Böyleydi sanırım okuması.
<laughs> Oha oha yorumcu
Abi.
Çok güzel
attım.
Emre sen oku.
okumuş oğlum ya.
Emre Emre sen oku.
Kanka ben içimden okudum, sıkıntı yok, hadi devam edelim.
Tamam.
Hadi hadi.
Allah'ım Allah'ım lütfen cenabetim gusül alacağım. Allah çarpsın gusül alacağım bak.
<laughs>
Eğer bıçak falan kırmızı bir şey bıçak çıksın, pembe çıksın yine gusül alacağım bak, yemin ediyorum. Bak bağıracağım böyle, çağır çağır
Kanka hadi.
Hadi lan hadi kullan da hadi.
bak.
Hadi gözünü seveyim.
Allah'ım lütfen bıçak çıksın Allah'ım. Böyle bir kalbimde gürültü var.
Dur lan video dondu. Mouse oynat bakayım.
Yok yok donmadı.
Oğlum video mu çekiyorsun, hatim mi indiriyorsun, hadi la.
Allah'ım lütfen bak, yemin ediyorum var ya ilk defa bu kadar para verdim ya Rabbi. Lütfen bıçak çıksın. Yemin ediyorum gusül alacağım bak, Allah çarpsın.
Fakir ya.
Allah'ım lütfen alaya getirme ya Rabbi ne olur.
Oğlum devam et, gözünü seveyim.
Ağlay.
Bak
Beyler üç iki bir.
İki.
Arkamı döndüm, arkamı döndüm.
Oo.
Hadi.
Oo. <laughs> Baş.
Ee, hadi. Baş çıkacak bence de.
Aynen ha.
Dur lan.
Aa baş çıktı kanki.
Za.
Oha dur lan.
Hadi M P doksan.
Aa, Yakut Yakut hadi.
Hadi.
Hadi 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 hadi.
Aa, kaçtı ya. Hadi.
Hadi. Oley.
Oğlum Yakut çıktı.
Aldı aldı, helal olsun.
Kanka bir lira falandır ha. Kanka yedi altı lira zarardasın.
Ne ne ne. Lan bıçak çıkacak diye var ya kalbim işte. Allah çarpsın bıçak çıksa bağırırdım ya.
Yani sen de o şans
İyi mi
Oğlum ya.
bak bak fiyatına bak bakayım saati.
lan bu?
Üstüne gel sağ tuşa tıkla topluluk pazarına.
Fabrikadan yeni çıkmış mı?
Ne?
Sağ tıkla az ışınmış kanka, o da fena değil.
Sana? Topluluk.
Topluluk pazarına sat de.
Bakalım ne kadarmış lan.
Kanka bir, bir iki lira falandır herhalde. Ve elli kuruştur.
İnşallah güzeldir. Ya oğlum kutu açtık lan inşallah. Allah bir beş lira olsun bari ya.
<laughs>
Olmaz kanka. beş lira değildir o.
Aç.
İndir aşağıya. En fazla iki lira lan. İptal de o, dur. Kapat onu.
Tamam. Şu anda elim ayağım titriyor.
Aşağı indir. bir lira on yedi kuruş kardeşim, helal olsun.
En düşük fiyat bir lira. Oo.
Ben ge geç.
Tamam arkadaşlar, dediğim gibi kutu açmayın, yarrak çıkar yani. Ben açık ve net söylüyorum.
Sen kullan onu <laughs> bari.
Ben.
Kullanacağım oğlum, başka yapacak.
Aynen. Geçmiş olsun. Arkadaşlar burada gusülün önemini öğretti yani arkadaşlar.
Vallahi beyler gusula bak, gusülsüz böyleysem gusül alsam nasıl olacak? Belki arkadaşlar ileride kutu açarım. Belki de Hakkı da açar. Lütfen videoyu like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Ben açmadım bana. Kanka bak şimdi sen zararını göstereyim mi? Şey yapayım mı sana?
Nasıl?
Bak şu anda sekiz lira yedi buçuk lira verip kutu açtın.
Allah aşkına dur, matematiği bu işi, çok iyi bu çocuğun. Evet devam edelim.
Aynen bak yedi buçuk lira verip kutu açtın. bir liralık item çıktı. Yani altı lira zarardasın kardeşim.
Kardeşim.
Sen altı liraya gider de şimdi öküz gibi silah alırdın yani pazardan.
Aynen kanka herkes.
İyi bok, iyi bok yedin kardeşim.
Yapacak bir şey yok. Bok yediğimi ben de biliyorum Hakkı. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi videoya like atın, abone olun.
<laughs> Oğlum ya
Ben üzüldüm. Yorumlarınızla mutlu edin beni. İyi seyirler.